Şok markete gireceğiz.
Bugün şoka gireceğiz.
Ve Vili Vili diye bağıracağız.
Evet.
Kapıda. İnşallah bir şey olmaz. Evet.
Hadi bakalım.
Yanımda Emir var. Şöyle.
<laughs> Kanka.
Kapı açık ya. Bağır.
Açık. Gel.
Vili Vili Vili. Kapı açık mı? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi kanka bekle. İzle beni. Beni izle.
Sen A yüz bire mi gideceksin?
A yüz bire gideceğim. Yalçın. Yalçın tutsana şunu.
Evet.
Tut. Bekle.
Evet arkadaşlar. Emir A yüz bire girecek. Abi tahta var mı diye sorup kaçacağız.
Hayır. Bin poşeti. Böyle giyindim.
Ay. Şimdi abi bin poşeti var mı diye sorup kaçacağız.
Tamam. Şöyle tutacağım ben kamerayı.
Evet. A yüz bire gidip bin poşeti var mı diye soracağız.
Düğün oluyor mu?
Aa, düğün var. Düğün yemeği yiyelim.
Hadi bismillah gel. Gel.
Hadi bismillah.
Ya.
Kapıdan mı bağıracağız? Adama mı soracağız?
Hayır. Adama soracağım.
Ben gidiyorum.
Abi. Şey abi.
Oldu.
<laughs> Abi bir. Abi bir. Nerede?
Kastım abi.
Abla bin poşeti var mı? Tamam. Abi. Abla bin poşeti var mı? <laughs> Abla.